Arkadaşlar, doğadan topladığımız karabaş otu gördüğünüz gibi çiçeklenmiş ve yaprak özellikleriyle karabaş otu, bu Lavandula stoechas olarak bilimsel ismi geçmekte. Ülkemizde karabaş otu olarak doğada yabani olarak yetişen bir bitki, ancak lavanta ailesine ait, yani bir tür lavanta bilimsel isminden de anlaşılacağı üzere bu kendiliğinden doğada yetişiyor. Çok yıllık süs bitkisi olarak kullanılıyor. Ancak hem çiçekleri görmüş olduğunuz mor ve pembe renkli çiçekleri ve yine lavantaya benzer yaprakları şifalı özellik göstermektedir. Yaklaşık 30 ile 60 santimetre boylanır ve ilkbaharın sonuna doğru, yani yaza girerken Haziran-Temmuz aylarında bu şekilde çiçek açar. Bu bitki değerli dostlar saksıda da yetiştiriciliği oldukça uygun. Doğada bulduğunuzda şu şekilde bitki çeliklerini alıp rahatlıkla saksıda yetiştirebilirsiniz. Bunun için çiçek açmamış halde yapraklı kısımları gerekli. Doğada toplanan bitkiler kurutulduktan sonra şifalı çayı yapılmaktadır. İşte şifalı karabaş otu çayını bu şekilde hazırladık bir bardak olarak değerli arkadaşlar ve bunu günde 3 bardağa kadar rahatlıkla içebiliriz. Birçok faydaları var. Faydalarından sonra çayının hazırlanışını da sizlere kısaca anlatacağız. Bitki en çok migren, baş ağrısı, romatizma ağrıları gibi vücut ağrılarını dindirmek için kullanılıyor. Eski zamanlarda tıbbi olarak kullanımı çok yaygınmış tarih öncesi dönemlere kadar ve şifalı alternatif tıpta sıklıkla kullanılan bir bitki. Diğer önemli bir özelliği de içerisinde bulunan bazı bileşiklerden dolayı uykusuzluk giderici, vücudu gevşetici, rahatlatıcı özellikleri mevcut. Bu şekliyle de arkadaşlar akşam özellikle çay yapılarak içiliyor ve vücuda bir rahatlık sağlanıyor. Kayıtlarda yaptığımız araştırmalara göre Osmanlı döneminde kolera tedavisinde bu çok kullanılmış. Özellikle kolera mücadelesinde bitkinin çayı sıklıkla tedavi amaçlı tıbbi yöntemlerle birlikte beraber kullanılmış ve üstün bir başarıya ulaşılmıştır. Bu da gösteriyor ki arkadaşlar yüksek bir mikrop kırıcı, vücut direncini arttırıcı ve buna bağlı olarak da tedavi edici özelliği olduğu biliniyor karabaş otunun. Karabaş otu genel olarak ağrı giderici ve vücuda rahatlık verici olmasının yanında boğaz ağrısı, özellikle sinüzit şikayetini tedavi edici özelliği ve yine Boğazdaki solunum yollarıyla alakalı sıkıntıları da giderdiği biliniyor. İşte bu şekildeki çayıyla. Çayı değerli dostlar çiçekleriyle birlikte yaprakları şu şekilde toplandıktan sonra gölgede 3-4 gün içerisinde kurutuluyor. Daha sonra elle ovuşturularak yaprak ve çiçek kısımlarının bir arada olduğu bir bitki kısmı elde ediliyor. Burada bir yemek kaşığı bir bardak kaynar suyun içerisinde konuluyor ve üzeri kapatılıyor. Daha sonra 5 dakika demlenince şu şekilde turuncu renkli bir su elde ediliyor, çay elde ediliyor ve bu da günde rahatlıkla 3 bardak kadar içilebiliyor. Evet değerli dostlar, hem doğada yabani olarak yetişen şifalı bir bitki olan karabaş otu, yine bahçemizde saksılarda rahatlıkla yetiştiriciliği yapılabilen lavanta türü olan bu bitkiyi de kısaca sizlere bu şekilde tanıtmaya çalıştık. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.